Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Topçu, DW Haber'e hoş geldiniz. İsrail'in İran'a saldırı hazırlığında olduğu iddiaları Orta Doğu'daki kriz beklentisini artırdı. İran'da saldırıda nerelerin hedef alınabileceği konuşuluyor. Peki İran olası saldırıya ne kadar hazır? Bu konuyla başlayacağız ama önce diğer konu başlıklarımıza göz atıyoruz. Narin Güran cinayetinin yankıları sürerken Batman'da bir başka şüpheli vaka ortaya çıktı. Savcılığın takipsizlik kararı verdiği dosyada çocuğa cinsel istismar bulgularına rastlandı. Peki dosya nasıl kapatıldı? Kentsel dönüşüm denilince akla ilk gelen yerlerden birisi İstanbul Kadıköy Fikirtepe. Peki uzun yıllardır devam eden dönüşümde son durum ne? Fikirtepeliler ne düşünüyor? İsrail, Lübnan'ın başkenti Beyrut'a hava saldırısı düzenledi. En az 22 kişi öldü. İsrail'in İran'a saldırı hazırlığı içinde olduğu belirtiliyor. Orta Doğu'da daha derin bir kriz endişesi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'la İsrail Başbakanı Netanyahu'nun görüşmesinden sonra arttı. Peki İran'da neler konuşuluyor? Olası saldırıdan Türkiye nasıl etkilenir? Dilek Şen'in haberi.
İsrail'in İran'a saldırı hazırlığı içinde olduğu iddiaları Orta Doğu'da kriz beklentisini artırdı. Amerikan Başkanı Joe Biden'la İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu 9 Ekim'de telefonda görüştü. İki liderin bu görüşmede İsrail'in İran'a olası saldırı planının niteliği ve kapsamı konusunda büyük oranda uzlaştığı öne sürülüyor. Bu haberler İran'da da pek çok iddianın önünü açtı.
Die Menschen im Iran sind besorgt über einen möglichen Angriff Israels, wobei viele ihre Ängste sich besonders auf die wirtschaftlichen Konsequenzen eines solchen Angriffs konzentrieren.
İran'da insanlar İsrail'in olası saldırısı nedeniyle çok endişeli. Korkuları olası saldırının ekonomik sonuçları üzerinde yoğunlaşıyor. Ayrıca İsrail'in nereleri hedef alabileceği sorusu da soruluyor.
Zudem beschäftigt sie die Frage, welche Ziele Israel nehmen konnte. Werden es etwas die Einrichtung der iranischen Energieindustrie oder das Büro von Ali Khamenei oder die Zentren der Revolutionsgarden sein?
Örneğin İran'ın enerji sanayisi, İran İslam Cumhuriyeti'nin dini liderinin bürosu ya da devrim muhafızlarının merkezleri mi hedef alınacak?
Auch Opposition in Iran diskutieren intensiv darüber, inwiefern ein israelischer Angriff möglicherweise zu einem Regimewechsel beitragen konnte.
İran'daki muhalif gruplar İsrail'in saldırısının büyük ihtimalle bir rejim değişikliğine yol açabileceğini de yoğun biçimde tartışıyor. İran 1 Ekim'de İsrail'e füze saldırısında bulundu. İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant da İsrail'in misillemesinin ölümcül, hassas ve ansızın olacağını ifade etti. Orta Doğu uzmanı Kenan Çamurcu, İsrail'in İran'a olası saldırısının bölgede dengeleri değiştirebileceğini düşünüyor. Çamurcu'ya göre böyle bir saldırıyla özellikle Rusya, İran'la kurduğu ilişki ve Ukrayna'da devam eden savaş nedeniyle oyun dışı kalabilir.
İran'da eğer bir Hamenei ve üst düzey komutanlarını öldürecek türden bir İsrail saldırısı sonuç alırsa ve İran'da rejim değişikliği gerçekleşirse, işte Suudi Arabistan'ın öne çıkacağı, ne bileyim Ürdün'ün, Birleşik Arap Emirlikleri'nin öne çıkacağı yeni bir Orta Doğu kurulabilir. Bu yeni Orta Doğu'nun da temel asli ilkesi ekonomik ve kültürel refah olacaktır.
Peki İran, İsrail'in saldırısına hazırlıklı mı ve ne yapabilir?
Die Offiziellen der Islamic Republic haben erklärt, dass sie auf einen möglichen israelischen Angriff noch stärker reagieren würden.
İran İslam Cumhuriyeti'nden yapılan resmi açıklamada İsrail'in olası saldırısına çok daha sert biçimde yanıt verileceği duyuruldu.
Der Iran hat auch zudem angekündigt, israelische Städte erneut mit Raketen zu beschießen und seine Unterstützung für Israel und Hamas zu verstärken.
İran ayrıca İsrail'deki kentlerin yeniden füze saldırısıyla vurulacağını ve Hizbullah'la Hamas'a desteğin artarak devam edeceğini açıkladı.
Laut der iranischen Regierung haben sich sie in den vergangenen 55 Jahren auf diese Angriff gegen Israel vorbereitet.
İran hükümetine göre son 45 yılda İsrail'e yönelik böyle bir saldırı için hazırlık yapıldı.
Dennoch aber gibt es erhebliche Zweifel an der Wirksamkeit der iranischen Raketenangriff auf Israel.
Buna rağmen İran'ın İsrail'e füze saldırılarının etkinliği konusunda şüpheler var. Peki Türkiye olası bir İsrail-İran çatışmasından nasıl etkilenir? Türkiye'nin en çok enerji güvenliği ve bölgesel istikrar açısından etkilenmesi bekleniyor.
Türkiye tabii bu çaptaki bir yangında rol alamaz. Yani hem ekonomisi buna müsait değil, askeri ve siyasi diplomatik çapı ve kabiliyeti buna müsait değil. Muhtemelen mevcut yönetim geri çekilip fırtınanın dinmesini bekleyecektir. Çünkü İsrail'le de ticaret yapmak istiyor Türkiye. Yani siyaset her ne kadar çok yüksek sesle ve öfkeli konuşsa da ticaret alttan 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 devam ediyor.
Hem İran'la hem de İsrail'le ticari ilişkilerini gözetmesi beklenen Türkiye'nin bölgesel dengeleri korumak adına hassas bir diplomasi izlemesi gerekebilir.
11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü Türkiye'nin değişik yerlerinden gelen şiddet ve istismar haberlerinin gölgesinde geçiyor. Narin Güran cinayetinin yankıları sürerken Batman'da bir başka şüpheli vaka ortaya çıktı. Olay Ocak ayında Batman'ın Kozluk ilçesinde meydana geldi. Savcılığın takipsizlik kararı verdiği dosyada çocuğa cinsel istismar bulgularına rastlandı. Peki cinsel istismar bulgularından sonra ne yapıldı? Dosya neden kapatıldı? DW Haber'den Felat Bozarslan araştırdı.
Batman'ın Kozluk ilçesinde 7 Ocak günü 8 yaşındaki bir kız çocuğu evlerinin bahçesinde boynundan iple asılı şekilde bulundu. Hastaneye götürülen ve sağlık durumu kötü olan çocukla ilgili soruşturma başlatıldı. Soruşturma kapsamında cinsel istismar şüphesi üzerine çocuktan alınan bulgular Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Diyarbakır Adli Tıp Kurumu'ndan verilen ilk raporda çocuktan alınan örneklerde cinsel istismar bulgularına rastlandı. Ancak daha sonra hazırlanan ek raporda bulgulardan bahsedilmedi. Savcılık bunun üzerine bir intihar veya herhangi bir istismar izi olmadığı gerekçesiyle takipsizlik kararı verip dosyayı kapattı. Uzun zamandır dosyayı takip eden gazeteci Canan Kaya, cinsel istismar bulgularının tespit edildiği rapora ulaştı.
Haberi aslında ilk yayınlayan gazete Son Söz gazetesi Batman'daki. Bu detay önemli. Neden? Çünkü bu haberde istismar iddiası yer almakta ve aile bu haberin ardından iki araçla gazeteyi basıyor ve haberi yapan gazetecileri tehdit ediyorlar. 1,5 gün içerisinde de habere erişim engeli kararı çıkartıyorlar ve o tarihten bu yana ne ulusal medyada ne de yerel medyada tek bir haber yer almıyor.
İstismar iddialarının yeniden gündeme gelmesi üzerine Batman Barosu da harekete geçti. Perşembe günü Kozluk Cumhuriyet Başsavcılığına giden Baro Başkanı Erkan Şenses dosyayı incelemek istedi. Ancak savcı sözlü bilgi verebileceğini belirterek dosyayı incelemesine izin vermedi. Batman Barosu bunun üzerine savcı hakkında Hakimler ve Savcılar Kurulu'na şikayette bulundu.
Bu dosyanın barodan bu şekilde gizlenmesi dahi kamuoyunda bu iddiaların çok güçlü olacağı yönünde bir kanaat oluşturacaktır. Yani bunu yapmanızdaki gerekçeyi ben anlamadım dedim. Ancak maalesef Savcı Bey dosyayı şifahi anlatma yolunu seçti.
Dosyası kapatılan çocuk artık konuşamıyor ve bakıma muhtaç halde yaşıyor. Üstelik dosyada istismar iddiası bulunduğu halde çocuk ailesine teslim edilmiş.
Yani burada çok açık ve bariz görülen tablo şu, bu dosya kapatılmış. Ancak hangi güçlü bağlantılarla kapatılmış onu henüz bilmiyoruz. Nasıl kapatılmış onu henüz bilmiyoruz ama hala üzeri örtülmeye çalışılıyor. Bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Şu anda konuşamayan, vücudunu hareket ettiremeyen, yani sesini çıkaramayan, başına gelenleri anlatamayacak durumda olan ve hayatı karartılan küçücük bir kız çocuğu tekrar o aileye teslim edildi. Burada da büyük bir ihmal söz konusu.
Takipsizlik kararının Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bildirilip bildirilmediği konusunda bir belirsizlik var.
Savcılık bugün de bizim baromuza bir yazı yazdı. Dedi ki işte biz bu sebeplerle dosya inceleme izni vermedik. İşte soruşturma gizliliği gereği. Oysa ki aynı yazıda dosyanın kapalı olduğunu söylüyor savcı. Kapalı dosyada gizlilik diye bir husus olmaz. Derdest dosyada olur. Dolayısıyla biz bu yazıya karşı da Sulh Ceza Hakimliğine itirazda bulunacağız ve dosyayı inceleme konusundaki tutumumuzda ısrarcı olacağız.
Batman Barosu kapatılan dosyanın yeniden açılması ve çocuğun ailesine teslim edilmesiyle ilgili süreci takip edeceklerini belirtiyor.
İstanbul'da kentsel dönüşüm denildiğinde ilk akla gelen yerlerden birisi Kadıköy'ün Fikirtepe semti. Deprem riski nedeniyle buradaki çarpık yapılaşma büyük risk olarak görülüyordu. Bu risklerin azaltılması için başlatılan kentsel dönüşüm projesi uzun süredir tartışılıyor. Peki son durum ne? Murat Utku'nun Fikirtepe izlenimleri var sırada.
Kadıköy'ün yıllar içinde göçle büyüyen, gecekondulaşma ve çarpık kentleşmenin örneklerinden biri olarak gösterilen semti Fikirtepe, kentsel dönüşümle kimlik değiştiriyor. 2010'ların başından beri devam eden projeyle bir zamanlar bol ağaçlı, az katlı bir kısmı ruhsatsız binaların bulunduğu, tapusuz ya da sonradan tapu tahsis belgesi verilen binalara ev sahipliği eden bu semt bugün devasa binalarla doldu. Fikirtepe Kentsel Dönüşüm Projesi kapsamında birçok inşaat, çeşitli müteahhitlik firmalarının iflas etmesi, finansal sıkıntılar ve hukuki sorunlar gibi nedenlerle ya yavaş ilerledi ya da yarıda kaldı. Son yıllarda bu süreç devletin el atmasıyla hız kazandı. Bölgede toplamda yaklaşık 60 bine yakın konut ve ticari alanın yapılması hedefleniyor. Ancak projenin tam bitiş tarihi ve nihai şekli çeşitli faktörlere bağlı olarak değişiklik gösterebildiğinden tam bilinemiyor. Yasin Bektaş, kentsel dönüşümün başlamasıyla birlikte kurulan Fikirtepe platformunun başkanı. Doğup büyüdüğü semti artık o bile tanıyamıyor.
Şimdi bizim çocukluğumuz burada geçti ve kendi evimizde hemen bu caminin arkası bu sokaktan giriyorduk. Bulunduğumuz sokakta bizim evimizde bulunduğu yer burasıydı. Şu an burası şantiye olarak kullanılıyor. Muhtemelen dini tesis alanı olarak terk yapıldı. Ve şu anda bizim evimizin yıkılan yerinde.
Hak sahiplerinin hangi binalarda yaşayacağı hala belli olmadığı için Fikirtepe'nin yerlileri ciddi bir tedirginlik yaşıyor. Fikirtepe'deki proje alanlarından birindeyiz. Burası birinci etap diye geçiyor ve bu birinci etapın içerisinde de 19 tane ayrı proje bölgesi var. O projelerdeki inşaatlar da durmadan devam ediyor, bitirmeye çalışıyorlar. Ama kimin nerede oturacağı, kimin hangi hakkını nasıl teslim alacağı daha önce bir protokol ve sözleşme yapılmadığı için henüz belli değil. Dolayısıyla Fikirtepeliler şimdi elde ettikleri bu hakları nasıl kullanacaklarını, en azından hangi evlerde oturacaklarını merak ediyor. Evlerinden olan ve yeni konutlarına yerleşmeyi bekleyen hak sahipleri duruma tepki gösteriyor.
Tamam dedik, maliyet karşılanacak, devlete yük olmayalım. Ama teslim noktasında bugün geldiğimiz noktada bakıyoruz. Parasıyla satın alan insanlar öncelik verilip bugün anahtar teslimine başlandığını duyuyoruz. Bu bizim içimizi acıtıyor. İnsanlarımızın gerçekten tamah ve nedir siz söyleyin sabır sınırını zorlamaktadır.
Marmara Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü hafta başında yaptığı açıklamada projenin bir kısmındaki hak sahiplerine gayrimenkul teslimiyle ilgili duyurunun Ekim ayında yapılacağını bildirdi. Dışarıdan gelip buradan ev satın alanların bir kısmı çoktan konutlarına yerleşti. Yasemin Gök, Kadıköy, metrobüs, Marmaray ve metroya yakınlığı nedeniyle çocuklarının da talebiyle geçici olarak Fikirtepe'deki yeni rezidanslardan birine taşındı. Fikirtepe'deki bu yaşam alanından memnun olmadığını söylüyor.
Yani buralarının daha düzgün olmasını isterdim. Bu kadar birbirine bitişik yüksek binalar değil de çok itici. Park alanı hiç yok.
Yani onu da hiç düşünmemişler. Bloklar arası bir boşluk ve park alanı niye yok? Yani niye böyle bir projelendirme, nasıl izinler verilmiş buna bilmiyorum yani.
Proje tamamlandığında burada konut, iş alanları, dükkanlar dahil olmak üzere yaklaşık 11 bin yeni bağımsız bölüm olacak. Altyapının semtin aniden artan yeni nüfusu kaldırıp kaldırmayacağı ise bir başka soru işareti olarak ortada duruyor.
Bu haberle DW Haber'in sonuna geldik. Yayınlarımızda yer verdiğimiz haberlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Pazartesi günü günün gelişmeleriyle aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.